Arkadaşlar herkese merhaba. Ryuji Matrix serisinde tanıtıma devam ediyoruz. Şimdiki ürünümüz 265 santim uzunluğunda 4.35 gram atarlı kamışımız. Arkadaşlar Ryuji Matrix'te en sert spin kamışlardan biri bu arkadaşlar. Şimdi beraber incelemeye çalışalım. Ryuji Matrix serisi yine bu kamışımız 30T karbon malzemeden yapılmış. Yani kamışımız karbon arkadaşlar. 30T karbon. Bakın burada yazıyor. Yine Fuji halkaları ile donatılmış ve tubular uca sahip kamışımız arkadaşlar. Makine yatağı böyle, renk uyumu yine bizce olmuş arkadaşlar. Yine söylediğim gibi 1000-2000 TL bandında bence bu ürünler evet alınabilir ürünler arkadaşlar. Spin grubunda arkadaşlar en sert kamışlardan biri bu. Bakın. Ya bunda şimdi 4.35 yazmışlar ama bakın şöyle sallıyorum. Bunda şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu kamışta 4.35 yazmışlar arkadaşlar ama bence bu kamışla 7 gramdan itibaren başlayabilirsin atmaya. Çünkü gerçekten sert. Yani 7 gramla hissiyatı alabilirsin. 7 gram yüklenir yemi ve atabilirsin bu kamışla beraber. Sert aksiyonlu bir kamış. Dediğimiz gibi spin grubunda en sert aksiyona sahip kamış bu arkadaşlar. 235 santim 4.65 gram, pardon 4.35 gram atarlı kamışımız arkadaşlar. Bu kamışla neler yapabiliriz? Bu kamışla sert yemler, ağır yemler atabiliriz arkadaşlar. Bakın 7 gramdan başla 15 gram, 20 gram, 25 gram jig at, kaşık at, dal ağırlı maket at. Yine bu kamışı yemli avlarda kullanabiliriz. Yemli avlar, git gölete. Hem denizde kullan hem gölette kullan. Git gölete şamandıra at. Git gölete kurşunlan dibe at. Tabii atar aralığına dikkat edelim. Çok böyle yüksek gramajlar değil de bu kamışta zannediyorum. Şöyle bir bakayım tekrar. 50 gram kurşunu bile bu kamışta atabilirsin arkadaşlar. Düşünün. Yine tekneden hassasiyet arıyorsan tekneden benim 2.40 2.65 kamışım olsun. Tekneden de bunu kullanayım diyorsan işte yani tekneden ne kadar kullanılabilir o size kalmış olan bir şey. Ama kıyıdan dediğim gibi yemli avlarda, spin avlarda, böyle hafif yemlerde değil de biraz ağır yemlerde işte 7 gram üzerinde 10 gram, 15 gram, 20 gram jigler, kaşıklar için bu kamışımız uygun. Beğeniyoruz.
Dediğim gibi yemli avlarda da kullanabilirsiniz bu kamışı. Çok fonksiyonel olarak düşünün arkadaşlar. Bu kamışlar da bizden geçer not aldı. Teşekkür ederiz. Bir ürün tanıtımını daha yaptık. Bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Size ürünleri yorumlayacağız. Bakın bu ürünü şu şekilde kullanabilirsin. Bu üründen şu yemlere atabilirsin. Aksiyonu şudur, toplama hızı şudur. Fast aksiyon, ekstra fast aksiyon vesaire. Efendim kamış nereden esniyor, toplama hızı nedir? Hepsini A'dan Z'ye size söz edeceğiz. Ya 2000 TL bandında bir ürün düşünüyorsan bu ürün o ürün. Yani 2.60 boyunda 4.35 gram atarlar ama 4'ü bu ürün 4'ten değil de 7 gram üzerinde atarsın. Mesela dedim ya, yani ürünü yorumlayacağız. 4 yazmış ama 4 gramla bunu atamazsın. Bundan 7 gramdan başlarsın atmaya. Bilgin olsun. Teşekkür ederim. Takibiniz için, ilginiz için bu tip videolar devam edecek. Bizi desteklemeye devam edin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.